Merhaba arkadaşlar, bugün beraber ee, bugün arkadaşlar Doors oynuyoruz. Doors'ta da e, Floor iki oynayacağız ve yanımda uzun zamandır görmediğiniz e, Turbo var. Adı Bilal yani. <laughs> Abone olmayı unutmayın, kuruyorum diyor. Tamam. Arkadaşlar Turbo kurarken siz de abone olun, like atın. Evet. Floor iki oynayacağız arkadaşlar. Hep geçmeye çalıştığım bir bölüm. Aha, tamam. Ya bu kilitli de içinde bir de şey varmış değil mi, jeneratör parçası. Koydum o ikisini de. Bakayım. Tıt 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 tıt. Yapmayacağım. Karşınızda dolap var. Boş açılıyorlar. Hiçbir şey çıkmıyor içinden. Ve burada turbo karşınızda. Ben ona turbo diyeceğim ya. Şimdi şurada ışık fırlatalım. Merhaba, merhaba. Ge- geçen odada galiba güldü. Çakmak. Open the çakmak. Open the çakmak. Merhaba. Buradan mı? Aha. Evet, yüz on iki. Ben ışık kapı. Ha. Bakalım, burası değil. yüz on üç. Aa! Aa! Ne oluyor oğlum bey, her şey bana girdi. <laughs> Konuşamadım bir de arkadaşlar, gördünüz mü? O kadar şey ki ki konuşamadım. Tamam tamam. Bu arada rush geliyor. Halt. Evet, halt. Değilmiş. Ya bir git ya. Allah Allah. Manyak mısın sen? Ne oluyor lan? <laughs> Ölmedin değil mi? Bir dakika. Ölmedin değil mi? Ölmedin değil mi? Öldüm değil mi? Yok. Neredesin lan? Ha. Değilmiş. Özür dilerim. Ah! Az kalsın ölüyorduk be. Bana ses yapmıyor, tamam. Aha, koş koş. Ah! Ah! Yapma. Oh, tamam.
Dön orada. Adamsın be figür. Buraya gelme. Buraya gelme. Çok iyisin. Geldim geldim geldim. <laughs> Buradan mı? Emin miyiz? Ya dümdüz <laughs> yürüme işte turbo. Ya halt ya, ayıpsın ama ya. Ne yapabilirim halt? Ya halt! Öldüm. Evet arkadaşlar, şimdi de Ranked oynayacağız. Hemen girelim. E, Ranked biliyorsunuzdur yani, videosunu çekmiştim. Koşuyoruz böyle, <laughs> sadece koşuyoruz, oyunu bitirmeye çalışıyoruz ama süre var. Kardeşim gelmenize sıkı sorun yok ama yani çok gelmeyin ya. Oğlum Turbo da iki yüz seksen dokuz kere ölmüş. Din. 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 Diyor ki can we play Ranked of floor ne? <laughs> Tamam. Evet, üç, iki, bir, ne ne? Koş. bir. Çok keyifli bu oyun ya. Ben buna bayılıyorum dostum. iki. Kay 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 kay. üç. Kay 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 kay. dört. dört. beş. Aa, beş orada. Herkes arkada kaldı şu an. Bomba bırakalım. Hop. Bak. Hop, koş koş koş. Eşyaları alalım. Geliyorsunuz mu? Herkes arkada kalmış galiba ama neyse, koş. <laughs> Lan turbo yok. Turbo yok olmuş. Aa, turbo koşuyor şu anda. Ne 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 ne. Aha. Bir şey rush geliyor. Aa! Geri geldi. Öldü.